<laughs> Bir olayı anlatayım. Yani 70'li senelerde hani Almanya Türk işçiler alıyor ya.
Evet.
Bunlar Almanya'ya gidiyorlar karı koca. Tabii eski ev, pijamayla dolaşıyor amcam evin içinde. Fare çıkıyor paçasından yukarı. Böyle kalıyor. Ayşe, Ayşe diyor. Böyle yapıyor. Yengem şaşırıyor. Murat. <laughs>
O yani onların içinde bir rutin demek. Hani kadın o yüzden şaşırma. Burada olmaz falan gibi.
Ya ben diyor götümü yumuyorum içeri kaçmasın diye diyor. Neyse fare fare dedim diyor. Paçamdan vurdu çıktı fare diyor.
Kendine niye vurmuyor?
Korkmuş demek ki.
Kadının vurmasını istemesine bir art niyet aradım ben.
Yani
Buralarda fare buralara. Bir fantazini anlat.
<laughs> yok benim ya fantezim.
Yalanı kim diyenler alkışlasın. Yenge zor biri mi? Baskın biri mi?